Aka Manto. Allah! Bakın şu anda kapıyor. Abi inanmıyorum, bu peçeteler. O ne oluyor lan orada? Orada bir şey oluyor. üç, iki, bir ve açtım. Işığı açtım. Aka Manto! Yemin ederim aka manto. Abi kaç. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir gece üç videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Japon efsanesi olan aka manto deneyini deneyeceğiz. Bu elimdeki peçetelerin ne anlama geldiğini hepiniz soruyorsunuz biliyorum. Efsaneye göre bir tuvalete girdiğiniz zaman bu iki peçeteden birini gördüğünüz zaman kurtuluşunuz yok. Öldünüz demektir. Bugün de sizlerle birlikte aka manto deneyini deneyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek ya da aka manto gerçekten gelip bizi öldürecek mi? G D F J ailesinden bu videoya tam tamına beş bin like bekliyorum arkadaşlar. Kanalımıza yeni görüyorsanız abone olun. Yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O zaman daha fazla beklemeden hadi gelin aka manto deneyine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aka manto deneyini gerçekleştirmemiz için tuvalette olmamız lazım ve sizlerle birlikte tuvalete şimdi gidiyorum. Hatta bakın ortamı bile hazırladım sizler için. Bir tane mavi peçete, bir tane de kırmızı peçeteyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu peçeteler ne işe yarıyor şimdi sizlere anlatacağım. Ama ondan önce arkadaşlar tabii ki de tuvaletin kapısını kapatmamız lazım. Ve şöyle hatta bakın şöyle kilitledim arkadaşlar ve bakın kapı şu an açılmıyor ve tamamen tuvalete yerleşmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi aka manto deneyi için tuvaletteyim ve elimdeki peçetelerin ne anlama geldiğini soruyorsunuz. Hemen anlatıyorum, iyi dinleyin. Şimdi bu elimdeki kırmızı peçete, eğer bunu görürseniz veya bunu seçerseniz aka manto gelip baltasıyla sizi ortadan ikiye kesip siz ölene kadar, her yer kıpkırmızı olana kadar sizi öldürüyor ve parçalara ayırıyor. Yani o yüzden ben bunu seçmeyi düşünmüyorum ama videonun ilerleyen kısımlarında isterseniz bunu seçerim. Ve şimdi mavi peçetenin ne işe yaradığını söylüyorum arkadaşlar. Eğer tuvalete girdiğinizde bu mavi peçeteyi görürseniz veya seçerseniz aka manto geliyor, sizi boğazınızdan tutup havaya kaldırıyor ve siz ölene kadar sizi bırakmıyor. Yani bir tuvalete girdiğinizde bu iki peçeteden birini görürseniz kesin olarak öleceksiniz demektir. O yüzden arkadaşlar tuvaletlere girerken veya peçeteleri kullanırken lütfen dikkatli olun. Eğer kullandığınız peçete bu iki peçeteden biri ise öleceksiniz, yani kurtuluşunuz yok. Şimdi geldik deneye arkadaşlar. Ben acaba hangi peçeteyi kullansam? Şimdi diyorum ki bunu kullansam, yani kullandığım gibi gelir beni keser öldürür, yani kurtulma şansım yok. Ama en azından bunu seçersem böyle beni boğmaya çalışırken kafayı zınk diye koyarım, belki bir türlü kurtulma şansımız olabilir. O yüzden mavi peçeteyi mi seçsem, kırmızı peçeteyi mi?
Mavi mi kırmızıyı mı? Karar veremiyorum arkadaşlar. Siz olsanız hangi peçeteyi seçerdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Aklıma gelmedi arkadaşlar. O zaman büyük bir risk alıyorum ve kimsenin yapmadığını yapıyorum. İkisini birden kullanacağım. Bakalım o zaman ne olacak? İsterseniz önce kırmızıdan bir parça koparalım. Şöyle kopardım biraz. Bakın bana yetecek kadar alıyorum. Şu şekilde kırmızıyı, evet. Bakın kestim. Şu anda kırmızı peçete elimde. Hatta şunu böyle boynuma dolayayım ki siz de görün arkadaşlar. Birazcık da mavi peçeteden alalım. Şu şekilde bakın. Şimdi de maviden alıyorum abi. Bakalım neler olacak, gerçekten merak ediyorum. Şunu da aldım ve bakın şu anda hem mavi peçeteden hem de kırmızı peçeteden aldım. Ve şu an iki peçeteyi de elimde tutuyorum abi. Ve bunu yaparken tuvaletteyiz, yani neler olur bilmiyorum. Şimdi siz soruyorsunuz, peki tuvaletteyken bu iki peçete varsa ben nasıl buradan kurtulacağım diyorsunuz değil mi? Bunları duydum arkadaşlar. Hemen söylüyorum. Eğer tuvalette mavi veya kırmızı peçete varsa, aka manto gelirse ve sizi öldürmeye çalışırsa sarı diye bağırırsanız aka manto derhal oradan kaçıyor ve sizlerden korkuyor. Biz de bunu yapacağız. Aka manto gelirse ona sarı diye bağıracağız ve ondan kurtulmaya çalışacağız. Şimdi hazırsanız arkadaşlar peçeteleri şu şekilde boynuma doladım ve ikisini de görüyorsunuz. Bakın mavi ve kırmızı peçete, ikisi de şu anda boynumda ve hazırsanız aka manto deneyine başlıyoruz. Gerçekten iyice korkmaya ve terlemeye başladım arkadaşlar. Yani bilmiyorum buradan kurtulabilir miyim? Bunu da çok merak ediyorum. Ve hazırsanız başlıyorum. Aka manto. Aka manto. Aka manto. Bir ses gelmedi şu anda arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Allah'ım korkuyorum. Aka manto. Allah! Bakın şu anda kapıyor. Aka manto. Bakın yemin ederim kapıya vurdu arkadaşlar. Yemin ederim aka manto kapıya vurdu. Gördünüz değil mi? Abi bir dakika, bir dakika. Ne yapsak lan şu an? Arkadaşlar duydunuz, yemin ederim aka manto kapıya vurdu. Ve hemen kapının kilidini açmak istiyorum arkadaşlar. Ve şimdi kapıyı açtım abi. Bakın görüyor musunuz? Yerde peçete var bakın. Yerde mavi ve kırmızı peçete var. Görüyor musunuz abi, görüyor musunuz? Abi inanmıyorum bu peçeteler. O ne oluyor lan orada? Orada bir şey oluyor. Bize bakın, bir şey bize, bize bir sinyal veriyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi peçeteleri takip ediyorum ve sizlerle birlikte oraya doğru gideceğim arkadaşlar. Abi aka manto gerçekten geldi. Yemin ederim geldi. Bakın takip ediyorum ve bakın. Işık yanıp sönüyor arkadaşlar. Abi bu ışık neden yanıp sönüyor acaba biliyor musunuz? Arkadaşlar aka manto gerçekten geldi. Yemin ederim aka manto geldi. Arkadaşlar bu odaya girmekten başka çarem yok bakın. Abi şimdi...
Işıkları oldu arkadaşlar. Işıklar yanmayı bıraktı artık, tamamen söndü. Ve artık buraya girmekten başka çaremiz de kalmadı. Arkadaşlar o zaman hazırsanız bakın buradan geldik tuvaletten ve böyle şimdi bu odaya giriyoruz arkadaşlar. Açıyorum ışığı, hazır mısınız? Şimdi kapıyı dalıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir ve açtım. Işığı açtım. Yemin ederim aka manto. Abi kaç. Aka, Akamanto'yu gördünüz değil mi? Yemin ederim. Abi. Aka manto kaybolmuş, görüyor musunuz? Yemin ederim aka manto buradaydı ve şu anda kaybolmuş abi. Ve bakın ya abi yerde peçeteler var, görüyor musunuz? Bakın yerde bir sürü peçete var. Bunlar yemin ederim yoktu ve şu an elimde... Ne oluyor lan? Lan peçeteler nereden geliyor? Aka manto burada! Aka manto burada! Aka manto burada! Kapıyı kapat, geliyor. Abi kapat. Işığı aç. Işığı aç. Abi ya aka manto geldi ve kapıya vuruyor gördüğünüz gibi. Abi ben... Kapıya vurmalar kesildi. Abi aka manto şu anda yemin ederim benim evimde ve ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten şu an bir on yirmi dakikadır bekliyorum ve dışarıdan hiçbir ses gelmiyor. Galiba Akamanto'nun gitmiş olması lazım ve sizlerle birlikte bir kontrol edeceğiz tabii, bakacağız. Şimdi hazırsanız abi kapıyı şöyle açıyorum ve bakıyorum abi. Aka manto orada mı? Şöyle açtım. Abi gerçekten çok korkuyorum. Aka manto neredesin aka manto? Aka manto! Aka, aka, aka manto!